Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerinden Kervansaray Kahve Kakuleli Menengiç kahvesini inceleyeceğiz ve hazırlayacağız arkadaşlar. Kervansaray Kahve her yudumda mutluluk diyor. Mistik tadıyla 7 karışımlı yöresel bir kahve arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. İçerisinde kakule ve de menengiç var arkadaşlar. Öncelikle üzerindeki bilgileri okumak istiyorum. Hazırlama talimatı: sıcak sudan bir fincan alıp cezveye koyun. Üzerine bir yemek kaşığı 18 gram kahve ilave edin. İsteğinize göre şeker ilave edebilirsiniz. Şekersiz tüketilmesi önerilir. İyice karıştırdıktan sonra ateşin üzerine koyun ve kaynayana kadar bekleyin. Kahvenin ilk köpüğünü alın ve bir taşım daha kaynatın. Fincana kalan kahveyi alın. Kervansaray kahve içime hazırdır. Afiyet olsun diyor. Arkadaşlar bu kahve 250 gram bir kahve. Hemen hiç beklemeden arkadaşlar şöyle paketini açmak istiyorum. Şöyle üzerinde aroma kilidi var arkadaşlar. Her zaman için kahveleri kullandığınızda kahvelerinizi kilitleyin. Lezzeti, tadı, kokusu kaçmasın. Ve hemen içerisini gösteriyorum sizlere. Bu şekilde. Bir de kokusuna bakmak istiyorum. Kokusu gerçekten çok keskin arkadaşlar. Kakule ve menengiç yoğun şekilde diyebilirim. İkisi de dengeli bir şekilde birleşmiş fakat ikisinin de kokusu geliyor arkadaşlar. Ve hiç beklemeden ben Kervansaray Kahve Kakuleli Menengiç kahvesini hazırlamaya başlamak istiyorum. Bunun için bir kahve fincanı suya ve de bir adet cezveye ihtiyacımız var. Suyumuz sıcak olacak arkadaşlar. Cezveye bir fincan su ekliyorum. Ve su eklemiş olduğum cezveye bir yemek kaşığı kakuleli menengiç kahvesinden ekleyeceğim. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Hemen cezveme koyuyorum. Kahveyi aldıktan sonra kahvemin paketinin ağzını şöyle bir kilitliyorum. Ve cezvemi alıp kahve ile suyu güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar hemen ocağa alıp kahvemi pişirmeye başlıyorum. Kahve köpürmeye başlar başlamaz hemen kahveyi aldım ve arkadaşlar bir kaşık yardımıyla köpüklerini fincanıma aktarıyorum.
Ve daha sonra arkadaşlar kahveyi bir taşım daha kaynatmaya devam ediyorum. Kahve hazır arkadaşlar. Hemen bir taşım daha kaynatmış olduğum kahveyi fincanıma alıyorum. Arkadaşlar BİM'in aktüel ürünlerinden Kervansaray Kakuleli Menengiç kahvesini hazırladık. Şöyle sizlere gösteriyorum. Ve arkadaşlar bu kahvenin bir de lezzetine bakmak istiyorum. Tamamen şekersiz bir kahve olduğunu söyleyebilirim. Şayet ki şekerli seviyorsanız şeker eklemenizi öneriyorum. Arkadaşlar piştikten sonra o ilk aşamada gelen yoğun kakule ve menengiç kokusu gidiyor. Daha az oranda bir menengiç ve kakule kokusu var. Lezzetine gelirsek kakule ve menengiç lezzeti oldukça hafif, gayet içilesi güzel bir kahve. Sizlere tavsiye ediyorum. Şayet ki kahve sever biriyseniz bu kahveyi tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerinden Kervansaray Kakuleli Menengiç kahvesini inceledik ve lezzetine baktık. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.